Evet arkadaşlar, Gölpazarı Küçük Susuz köyündeyiz. Adem Sazcı kardeşimizin cevizlerinde uygulama başlatacağız.
Tarih 7 Kasım 2021.
7 Kasım 2021 ECOBOR uygulamamızı başlatıyoruz. Evet, ceviz ağaçlarımızdaki kış bakımı için ve bahara güzel çıkması için soğuklardan ve kırağdan korunması için uygulama başlatacağız. Haydi bakalım, bismillah. Adem abi başlayalım. Güzelce ağacı yıkayalım hem. Bu örnek aynı zamanda uygulayacak kişilere de örnek olmuş olacak yani. Ağacın çevresini dolaşıp güzelce yıkayalım. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, kış bakımı için ağacımızı yukarıdan aşağı ince ince yerlerine kadar yıkıyoruz. İnce yerlerine kadar yıkıyoruz ağacımızı. Gövdemizi yıkıyoruz ve dibine, ağacımızın dibine dal çevresince tutturuyoruz, geçiyoruz. Evet. En uç dallarına kadar tuttur usta. Çünkü en uçlar özellikle soğuktan şey alıyor. En uçlarına kadar yedirelim ki ağacımız bir tür kışa montunu giydirelim yani. ECOBOR uygulamamız evet. Bursa Gürsu bayisi olarak Bilecik Gölpazarı Küçük Susuz köyündeyiz. Adem Sazcı kardeşimizin evet cevizlerinde uygulama yapıyoruz. Tabi cevizde ceviz alındıktan sonra hemen atmamız gerekiyordu. Ancak geç de olsa uygulamamız yapılsın. Çünkü kış uygulamasında hiçbir zarar görmesini istemiyoruz ağaçlarımızın. Mükemmel sonuçlar almak üzere evet uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Uygulayacak arkadaşlar da bu şekilde yıkayacak. Ağacımızı yıkayacak yani. Mükemmel sonuçlar önümüzdeki yazın inşallah önümüzdeki yazda cevizlerimizin de çekimleri yapılacak. Mükemmel sonuçlar alınmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.